Kim dostlar? Burak Koç ve şirketinin yuvasındayım abiler.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Yasin kardeşim bana dön. Heh.
Merhaba abi.
Burak Koç ve Yasin'in. Aa da Burak Koç burada oturuyor. Merhaba kardeşim.
bir, iki, üç, dört, beş tanesi mi?
Merhabalar.
altı, hemen hemen altı tanesi hazır herhalde bunların.
Altı tane hazır.
He.
Sadece o benekliyle bir de açık koyu erkek var abi.
Genelde de dişi.
O şahşa.
Şak şak. Şu beneklimiz damızlık olur. Doğru mu kardeş?
E abi o damızda.
Arkadaşlar bu damızlık olur. Ayağa kalklı ayağa ayağa. Hı. Ayağa kalk, yakından çek. Zaten makastan geliyor herhalde. Çok güzel bir erkek arkadaşlar. Çakır göz. Bu travestilerden gelme.
Benekli.
Doğru mu kardeş?
Aynen abi.
Betüncü, Betün travest İbo dayının kuşlarından arkadaşlar.
İbo dayının kuşlarından. Travesçi İbo dayının kuşlarından abiler. Benekli erkek aynalı damızlık olur.
Damızlık olur. Hiç uçmamış. A kalite bu kuş. Bir de bunlardan bir benekli var sadece. Doğru mu usta?
Aynen abi.
Bu
Burak Baba doğru mu?
Aynen. Biri benim erkekten çıkma, biri de Savaşçı bunun kuşlardan çıkma. Ya, Yasin'de erkekler.
kırığı yani.
Evet.
Aynen.
Ha,
Kırık.
Başka yok bak neyse.
babası anası da burada abi.
Babası anası da burada abi.
A bu kuşun.
Bir tane bizim kuşların kırmasından var.
A bu kuş sadece onlardan arkadaşlar.
Evet.
Bura, buranın kuşlarının kırmasından zerdöneğindeymiş. Ee, uçuyor yani. Uçma, uçmam demiyor.
Aynen abi. Uçumunda sıkıntı yok.
on beş yirmi gün uçuracaksınız, yırtacaksınız, kuş izleyeceksiniz arkadaşlar.
Gözü ne?
Benekli sarı göz.
Kalan adam iyi kuş.
Sarı göz arkadaşlar.
Aynen. Her türlü kuşların da arkasındayız abi.
Aa açık koyu tut abi. O açık üstteki var ya.
Şunu mu baba? Şu mu?
Evet. Yok yok. Aa şunu dedi.
Tamam, onu da tutacağız baba, dur. Bu da babaları herhalde dedi.
Evet. Bu açık köylerin babaları.
Bunların babaları da o arkadaşlar. O da damızlık, hiç uçmamış. Bu hazır. İsteyen uçurabilir. Kardeşim işinden dolayı buraya fazla gelemiyor. Yozgat'ta çalışıyor. Emmisinin oğlu uçuruyor burada.
Aynen abi. Amcamın oğlu uçuruyor.
Emmisinin oğlu.
O da kargış geldi diye.
He.
Kuşları
Biz de dedik
Alacaksınız.
Yasin'e getirdi.
mezata katkımız olsun diye.
İşin nasıl gelsin kardeşim?
He, işiniz rast gelsin abi.
Eyvallah abi.
Bu da hazır arkadaşlar. Şahları yeni doluyor. Uçura, uçurabilirsiniz. Pamuk gibi kuşbaz kuşu bak söyleyeyim ha. Bunlar kuşbaz kuşu. Aa bunu da koydum. Çakır göz. Bunların geneli çakır göz arkadaşlar. Aa bu kızılımız hazır.
Kızıl hazır abi. Bunu ben bunu ben gördüm.
Çok güzel bir dişi.
Bir buçuk iki saate uçuyordu.
Ee, bir bunu gördüm diye bak.
Üç, dört, beş. O geri yeni aynen.
Yeni yeni geliyor gidiyor abi. Çok güzel bir dişi. Alan kuş uçurur. Gel kızım. Avra ne ki avra bizi mahvediyor bak.
Şu içerine bak.
Aa şu da hazır abi.
O da az önceki koyduğun açık göğünün bacısı.
Bak bacısı arkadaşlar söylüyor.
Bunlar üç kardeş.
Burada bir tane daha var.
Üçü de dönekli.
He, bu da hazır arkadaşlar. Fotokopi zaten. Bunun nişanesi var kanadında. Bunu da uçurabilirsiniz abi. Hazır. Aa bunu da koydum abi.
Erkek.
Şu da sırttaymış arkadaşlar. Biraz ağırlaşmış, haberiniz olsun. Ama
Erkek değil mi Yasin bu?
Bu erkek abi.
he.
Sarı göz.
Çakır göz.
Sarı göz.
Işıklar öyle gözüküyor. Bak hele baba.
Yok yok Burak'la biz baktık sarı göz o kuş.
Yok çakır göz abi.
Çakır göz kardeş.
O şey biz, bizim kuştan kırma olan sarı.
Öbür, öbür benekli sarı göz he.
He mi? Öbürü o zaman değil mi?
Aynen bu biraz elli
Yok.
Bunun kanadı mı tutuk?
arkadaşlar abi uçuyormuş.
Bunun kanadı tutuk abi. Bu dönekte bir yere çarpmıştı o zaman kanadını ağrıttı.
Aa, ee, tamam abi. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle koyduk abi. Şunları indir baba. Kuş bırakak mı
Şu üçünü
Baba
yere?
gösterdik mi?
şey ya.
Kuş bırakak mı yere? İnsin diye.
Bırak abi.
Ha. Çek baba aferin kızının çarpışa bak. İnemiyor ki la. Bu dışarıda nasıl inecek la? Ya kızım duman ettin her yeri.
Alsın abi.
Hı.
Kızılı gösterdiydik.
Kızılımız.
Getir kardeş kızılı.
Şu da açık göylerin babaları arkadaşlar.
He.
Şak şak. Çok güzel titiz bir erkek. Pamuk gibi. Gemi gibi bir erkek bu. Bu da çakır göz. Damızlık bu da arkadaşlar. Babaları. Alan iyi soy kuş alır. Abi da kardeşime hediye gelmiş bir yerden. Yeni yeni bir iki bir iki dönüyormuş.
Aynen abi. Bir abimizden hediye gelmişti.
Emmisini he dedi. Bu, bu da başka kuşlardan haberiniz olsun. Sarıgöz güzel bir erkek. Sevdiği bir abisinden gelmiş. Yeni yeni bir iki üç dönüyormuş arkadaşlar, haberiniz olsun.
Aynen.
Uçuruyormuş.
Sarı göz arkadaşlar. Gö, pancar göğü, sarı göz bir erkek.
Çok güzel bir erkek ama. Bunu da koyduk. Gözüm. Aa, bu da kızıl dişimiz. Bu da hazır arkadaşlar, demin gördünüz. Alıp uçuracaksınız. Güzel soy güzel kuşlar abi. Kaçırtmayın, takipte kalın.
Burak Baba bir şey diyor mu kardeşim?
Bulamazsınız. Bulamazsınız.
Allah'a emanet olun inşallah. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol, sağ ol kardeş. Yasin Baba teşekkür ettim kardeşim.
Alan hayrını görsün abi.
Bu
Sağ ol
Severek
şirketlerden,
kardeş size.
beslesin.
şirketlerden bir dokuz tane kuş sahiplendim abiler. Akşam tezgahtalar. Kaçıran üzülür abi. Sağlam kan, sağlam yuva.
Dayımın yuvaları on numara vallahi.
Abi yani zaten Burak Baba'yla şirketini tanıyan tanıyor. Allah işinizi gücünüzü rast gelsin kardeş sizin.
Bunları şöyle de Allah'a emanet.
Kamil Baba bir şey diyor mu?
Kardeş görüşürük. Takipte kalın, akşam gelsinler.
Takipte kalın. Akşam mezattalar, tezgahtalar abiler.
Daha bulamazlar bak.
Kalın sağlıcakla.
Bu damızlıklar.
Görüşmek üzere abiler.